Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Street Fighter'a kaldığımız yerden devam ediyorum. Klasik hareketler. Normal. Evet, en son hmm, normal da yedik, dev, dev aldık. Şimdi bize pusu kuruyorlar. Pusu yerine ordumuza saldırdı. Takviye güçlerine gün, gün olduktan o, gel, o zaman dek dayanır. Hem da, gün boyunca dayanacakmışız. Tamamdır çapacı. Geldi bizim çapacılar. Onlar karşı ne yapabilirim? Ve kimi hissetmeliyim? Kılıççı. Aa, saldırıya geçtiler. Ben varken kimse saldırıya geçemez. Yürü bakayım. Dah! Allahu Ekber. Tamamdır. Bu kadar. Ana dev çarpmışlar. Devi yenemeyiz. Mızrakçı lazım bunun için ya da bir dev. Vur bakayım. Ananı. Hayda. Vur. Vur. Ne oldu dev? Bana zarar veremiyorsun. Ha tamamdır. Sözümü geri alıyor. Iskaladın. Sıçra. yüz sekiz. İyi, fena değil. Vuramıyorsun birader. Vuramıyorsun. Anla artık, vuramıyorsun. Vuramıyorsun. Bak seni öldürdüm. Hayda. Yine aa. Saldırın. Tek emrim. Saldırın. Watch out. Ben arkada Allah bana da saldırıyor. Ha şimdi gelin göster. Lan bizim de, devimiz odun kafalı çünkü sandıktan geldi bu, bu kıyafet, ot kıyafeti. E deprem yeteneği veriyor. Ana bizimkiler devi öldürmüşler. Bizimkiler nerede? Gel çekilin. Gel geçin lan. Bunları ben öldürebilirim. Hıa!
Sen gel lan buraya. Bizimki de öldürdü onu. Victory. Ve bir tane sandık açacağız. Ne çıkacak? Bir tane hazır. Bir tane deve gir gitsin. Sandıklar. Acaba içinde ne çıkacak? Hadi bismillah. Ne çıktı? Açtı. Elmas. yirmi elmas. Altın. Aa, okçu kıyafeti. Altın, elmas ve zehirli zombi bir tane okçu kıyafeti. Kontrollü. Hızlı atış. Evet. Bu da yanma. Güzel. Devam edelim. Ice kaç Ece Hil geldik. Hadi gidelim. Üç Hil. Düşmanlarımız elit liderinden kampı bulun, buldunuz. Hem, evet burası zengin. Çok zengin bir yer orası. Bütün düşmanlarımız maksimum seviyedeler. Çapacılar hariç. Aa, altın sektör Cross saldırıya geçecek. Yok, geçmiyor. Onlar yenmek biraz zordur çünkü hem takviye çağırıyorlar hem de altın zırhlılar. Ve tek kılıççı iki şövalyeyi öldüremez. Bir tane kılıççı bir tane şövalye nasıl? Hı. Bak, bizim az önceki maksimum getirdiğimiz bir kılıççı. Aa, bir şansımızı deneyelim. Watch out! Niye watch out dedim? Çünkü öylesine diyorum. Evet. Yardım et Second Cross. Evet. Al lan onu. Kaleye geçin, size zarar verecekler. Sana bir tane mızrak atayım. Al lan onu, kafa atıyorum. Tamam, bu da kadar. Bu kadar.
Onları öldürmek zor. Bu yüzden adam sayısı maksimuma çevirmek lazım. Ne var bizde? Bir tane altın çıkartma. Bir tane soplayan zombi, iki tane zehir atan, bir tane bonus yani boss. Bo- Boss var. Çünkü boss'u sonda kullanacağım. Hemen de kullanmam. Hemen de kullanmak aptallıktır. Eğer oyunu ileri şekilde indirseniz eğer. Ben bunu ilerisini indirdim. Bir sürü devim vardı ama sildim çünkü ileri sıkıcı olmuştu genellikle. Lan bin altımız olmuş. Kim söylemiyor ama azaldı. Bir tane S K Cross. O çağırık mı? Onlar çağırmış, biz niye çağırmıyoruz lan? Enayi miyiz şövalye bir çağıracağız lan? Enayi değiliz yani. Asıl onlar enayi. Asıl siz enayisiniz lan. Böyle altın erkeğe haram değerlenmiş. He. Altın erkeğe haramdır. Neyse boş verin. Devam edelim. Öf şıkka bak abi. Taş devrinden kalma bu. Taş devrinde. Acaba tarısı burası doğru. İnşallah saldırıya geçmezler. Ya şunu bir hedef tutturamıyorum lan. He? Vurduk. O da ne? Yok, saldırıya geçmiyorlar. Bir tane daha çağıralım. Bir tane Serkte Koros. Dedeyi çağıracağız yani Bilgecan dedeyi ya da hatta Makil'i bile çağıracağız. Makil! Saldırıya. Aa, ne oldu? Biz dev çağırınca vazgeçtiniz lan. Çukuruklar. Bak bak bak, elinde mızrak hava atıyorlar. Heykeli de var. Sanki heykeli altından. Yok değil. Bunlar evet bir tane böyle ee, böyle böyle şövalye çağıracaksınız ha. Biz de hep çağırık da oyun biter birader. Yani hiç okçu çağır. Yani okçu çağıramıyorum çünkü okçu çağırmayı unutuyorum. Eyvah, altın sayımız azalıyor. Bilgecan dede de geldi sağ olsun. Bücür yaratıyor bu da.
Birkaç de hiç yükseltmedik. Yükseltmedik yani. Yani oyunu çok ama çok ama çok eskiden oynamıştım. Hem de bitirmiştim. Ama normal moddu. Normal modu bitirdikten sonra oyunu siliyordum. Dev. Hmm. İki tane kılıççı. Tamam. Saldırın. Gelin lan buraya. Hayırdır size? Bak geri geçildiler. Takviye çağırıyorlar. Evet, takviye çağırdılar. Hem de bir tane dev, bir tane, iki tane Bilgecan dede çağırmışlar. Enayiler. Enayiler. Biz takviye çağırmaktan çok zor zor yapıyorduk takviyeyi çağırmaktan. He, şerefsizler. Eşekler. Tamam. De- deprem yeteneği. Hua. Yıkamazsınız lan bizim kalemizi. Benim kalemizi yıkamazsınız. Evet. İyi değerlendirmem lazım. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıda videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda son mücadeleye gideceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bum.